Yağmur yağıyor. Hiçbir evim olamaz. Nasıl yaşayacağım ben hayatta? Yağmurdan her yer su kapladı. Orası da neresi? Merhaba arkadaşlar, ben Elsa. Ah! Buzdan, elmastan, zümrütten, kızıltaştan, başka neden? Aa. Şimdi ah, çıkacak bir yeri var bile evin. Of, ne kadar güzel. Altın yeri bile var. Uf, ne güzel ev. Sandıklı oda. Kılıç. Evet. Uf, ne kadar zırh var. Wow, yemekler. Değerli taşlar. <gasps> Kar bile var. Oo, önemli taşlar bile var. Burası da odam sanırım. Bir piyano çalayım. Büyülü kitap aldım. Hepsinin farklı bir gücü var. Hiçbir şey yazmıyor kitapta. Arkadaşlar acaba bu blok. Aa, arkadaşlar. Buldum. Şunu başkasının koyayım. Koyayım. Etkisi uçuyor aldı. Hemen kalkıp. Allah, akşam bile geliyor. Şöyle toprak kaskı koyalım. Götüreyim evime. Acaba benim odam... He, kızıl da işte orada arkadaşlar benim odam.
Bu ne? Arkadaşlar, hemen gideceğim, çok korktum. Olmaz. Evimin bir parçası kırıldı. Neyse. Önemli değil. Daha da. Bir tane arkadaşlar. Sandıklı odamdan şöyle bir elmas götüreceğim. Ne yapabilirim? Büyülü elmas yaptım. Arkadaşlar, büyülü elmasım var. Hemen bir yaratık bulup onu da öldürmeliyim. Acaba kaç vuruşta öldüreceğim? Yaratık da hayvan da olur aslında. Ah, bir vuruşumla ölüyor. Of, ne kadar çıktı. Hemen domuzu da öldüreceğim. Köylüyü kaç vuruşumla öldür? Ha, köylüyü birkaç vuruşumuzda öldür. Hiçbir şey çıkmadı. Ne oldu benim kılıcımın etkisine? Acaba yeni bir kılıç etkisi mi yapsam? Aa, altın kılıcımın bütün kılıçlarımı yeni yapabilirim. Her şeyimi götüreyim şöyle arkadaşlar. Süper bir şey yapayım. Benim sandığım buradaydı arkadaşlar. Hemen etlerimi koyuyorum. Arkadaşlar, süper bir şey göstereceğim size. Şimdi benim sandıklı odamdan her şeyimi götüreceğim. Sadece kılıçlarım götüreceğim. Hangi kılıçlarımı başka götürsem? Yeni evim de ama güzelmiş ya. Büyük kitabı bile var. Bunu yapacağım. Hangisini çevirsek? Anime. Şöyle, of. Ne güzel ya. Ne güzel ya. Şunu çevirelim bakalım. Üçüncüye çevirelim. Harika. Bu da mor ışıltılı. Harika. Altın acaba neye çevirsek? Altın kılıç. Altın kılıcı neye çevirsek?
Bence ikinci. Uf, arkadaşlar şunlara bakın. Ne kadar güzel parlıyor. Arkadaşlar şimdi kılıçlarımı koyacağım. Yerine koyacağım ya. Şimdi kılıçlarım yerine zırhımı götüreceğim. Zırhlarımı. Şöyle hepsini götürelim. Ne kadar güzel ya. Allah, zengin arkadaşlar, artık değerli oldu. Evet. Dönüştürelim. Bunları da yeniye çevirelim. Hepsini ikili yapacağım. Hayır, ikili. Şunu da ikili yapalım mı? Bitti. Şimdi bunu 3 yapalım. Benim zırhım nerede? Kendi zırhımı buradan çıkarayım. Uf, ne güzel görünüyorum arkadaşlar. Ne kadar ışıltılıyım. Şimdi bunları da yapalım. Arkadaşlar süper gidiyorum şu an. Harika gidiyorum. Bunu bir yapacağım arkadaşlar. Evet. Şunu da bir yapacağım. Evet. Şunu da bir yapacağım. Evet. Şunu da bir yapacağım. Evet. Hadi gittik. Bunu 3 yapacağım. Bunu da 3 yapacağım. Bunu da 3 yapacağım. Bunu da 3 yapacağım. Ve bitti. Arkadaşlar ne kadar değerli zırhlarım oldu arkadaşlar. Elsa'nın çok değerli zırhları oldu. Buradayım ben karşınızda. Sesim fırtına. Soğuk gibi. Arkadaşlar çok mutluyum gerçekten. Her şeyim çok değerli oldu artık. Şöyle kılıcımı da götüreyim. Aa! Benim aklıma süper bir fikir geldi arkadaşlar. Şunları da götüreyim. Acaba şunları yeni yapayım. Gideyim. Nasıl yapsam? <gasps> Yeni yaptım arkadaşlar. Okumu da yeni yapacağım. En güçlü ok benim olacak. Oo, harika bunlar. Hemen bir yere ok atacağım. Acaba kaç vuruşumda ölecekler. Köylüleri vuracağım. Hem de fakir köylüler benim evime mi gelecek? Şöyle bir hayvana mı vursam?
<gasps> Bir vuruşumla öldü arkadaşlar. Bir köylü orada, hemen onu vuracağım. Hiçbir yere kıpırdama canım. Hop, bir vuruşumla. Acaba kaç metrelik uzağa gidiyor? Aa, çok az gidiyor. Arkadaşlar, acaba köylüleri yakalayabilecek miyim? Aa, nereye gideceksin köylücük? Arkadaşlar. <laughs> Allah. Şöyle güzelce köylücüğümü vuracağım. Seni de vuracağım. Of. Canım ya, neden durmuyorsun yerinde ya? Of ya. Arkadaşlar harikaymış arkadaşlar. Ay. Okumu aldım, bir okum oldu. Arkadaşlar çok sevinçliyim şu an. Hemen şunları da koyacağım. Ah, acaba oku yenileyebilir miyim? Deneyelim arkadaşlar. Büyülü oklarım olur mu arkadaşlar? Olmuyor. Demek ki Minecraft büyülü ok olmuyor. Ben bilmiyordum. Arkadaşlar çok sevinçliyim. Artık benim de büyülü şeylerim oldu. Ay. Harikayım ya. Acaba yatı da mı yenileyebilirim? Yok ya, yenileyemem. Arkadaşlar ama çok sevinçliyim ben. Oo, elmas. Kesin elmas olur. Şöyle şuradan elmas götüreceğim. Bir tanesi bana. Şurayı kapatalım. Acaba elmas yiyebilecek miyim? Hayır, mutfak. İlk defa mutfağımı görüyorum. Mutfağıma bakarım. Yok. Elması dönüştüremiyorum. Elması dönüştürebiliyoruz. Diğerini neden dönüştüremiyoruz diğerlerini? Ah, buldum. Sıradan elma getirelim şuradan. Nerede sıradan elma? Sade elma götüreceğim. Bu altın elma olacak mı? Kendi odama gidiyorum. Hayır, olmuyor. Neden olmuyor ki acaba? Uf. Buldum. Kırmızı elma. Hayır. Yok.
Nım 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 nım. Bunu da yemek sandığıma koyayım. Acıkınca yerim. Oo, elmam zaten varmış. Neyse arkadaşlar, bugün oyunumuz bu kadardı. Bugün yeni evle tanış oldum ve orada büyük kitabıyla birlikte ne yaptım? Zırh büyüledim, kılıçlar büyüledim, ok, sonra balık tutma şeyi yaptım arkadaşlar. Hoşçakalın. Hoşçakalın arkadaşlar. Bu arada kanalıma abone olmayı ve videoları görüntülemeyi unutmayın. Hoşçakalın.